Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra artık Meltem'in oyunlarından çok sıkılanlar, Meltem'in bir an önce Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki yeni bölümlerde arkadaşlar Meltem'le beraber Tülay'ın da Yemin dizisinden ayrılmasını ister misiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden Tülay ve Meltem yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Kemal'in üstüne iftiralar atmaya devam eden Meltem ise yeni bölümlerde katil olduğu ortaya çıkacak mı? Meltem'in tüm oyunlarının ortaya çıkmasıyla beraber Meltem'le beraber kimler Yemin dizisine veda edecek? Ve amcası yüzünden kötü bir duruma giren Gülperi ise yeni bölümlerde eski sağlığına kavuşacak mı? Yaşanan bu bölümlerden sonra ise yeni bölümlerde kimler Yemin dizisine veda edecek ve kimler dahil olmaya başlayacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve yeni bölümlerde her şeye rağmen Meltem Yemin dizisine devam edecekse Yemin dizisi final yapsın diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve Meltem ve kötü karakterler yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde Meltem oyunlarına durmaksızın devam edecek arkadaşlar. Fakat bununla beraber Narin ise hiçbir zaman durmak bilmeyecek. Kemal için elinden gelen her şeyi yaparken Meltem'in tüm oyunlarını Narin ortaya çıkarmaya başlayacak. Ve Narin Meltem'in tüm oyunlarını ortaya çıkarmasıyla beraber Meltem Kemal'in yerine cezaevine girerken sıra Tülay'a gelecektir arkadaşlar. Ve diğer taraftan Gülperi'nin başına gelen olaylardan sonra ise amcası cezaevine girerken ilerleyen bölümlerde dayanamayacak amcası Tülay'ın yaptığı tüm kötü oyunları herkese anlatmaya başlayacak. Ve Tülay'ın da oyunların ortaya çıkmasıyla beraber Tülay da Meltem de Yemin dizisine veda ederken yeni karakterler yine Yemin dizisine dahil olmaya başlayacak. Ve sizler de bu karakterlerin artık bir an önce Yemin dizisinden ayrılmasını istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar.